Merhaba canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Ben de kızımın evindeyim. Kızımda yattım. Şurada böyle. Canlarım benim. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Hayırlı, hayırlı sabahlar olsun. Canlarım benim, ciğerlerim, bacılarım, bacı kardeşlerim. İnşallah siz de iyisiniz. Bugün pazartesi, benim torunlarım okula gitti, dedesi götürdü. İnşallah siz de iyisiniz canlarım benim. Seherine benim küçük torunum yatıyor. Bebek de biraz bir yatıyor, bir kalkıyor, bir oturuyor. Canlarım benim, benim damat İstanbul'a gitti çalışmaya, zaten izine geldiydi kızım doğum için, çocuklarım için. Ben de akşam geldim. Artık kalırım, yatarım, servise gelir, ben buraya gelirim, öyle böyle idare ederiz canlarım benim. Bugün dışarı sabah kalkayım biraz şey oluyor. Esiyor biraz şey ya. Dördüncü kat ya, bu sabahlar biraz serin olur. Öyle işte bacılarım, kardeşlerim, ablanıza abone oluyorsunuz. Ablanızı izliyorsun, Ankara olsun, İstanbul olsun. Ee, Türkiye'nin neresinde olursa olsun canlarım benim. Ablanıza izleyin, ablanıza güzel güzel yorumları yazın, ablanızı destekleyin, ablanıza abone olun, canlarım benim, ciğerlerim benim. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Canlarım benim. Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin. Ne var badınız? Bir şu yemenime düzgün <laughs> bağlayamıyorum. Bir açılıyor, bir şey oluyor. Ben de kalktım işte sabah. Kalkar böyle. Kayfaltı, şunu bunu kayfaltı ederiz. Ben bir pazarın içine giderim mi? Bugün mü? Yarın halarda giderim. Burada iyi de salı pazarı daha uygun. O gün cumartesi pazarına gidecektim. Gitmedim. Oraya biraz pahalıya, pahalı oluyor yani. Öyle işte canlarım.
Allah kimsenin ağzını tadını bozmasın. Kimse kimseye muhtaç etmesin. Bacıları, canları, ciğerleri. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Canı, bacı kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, bacı kardeşlerim. Bakın. Hira'da ateşlendi yazık canlarım benim.